Bak, kan kaybediyor yüreğim. Ölüm değil bu, merak etme. Yürek soğur en fazla. Böyle de yaşarım ben. Sen yokluğuna alıştırmadan gel. Hala bir şiir borçluyum sana. Ve sen yaşanmamış anlar bana. Ödeşelim, gel. Ağızlara pelesenk olmuş. Dil alışkanlığı seni seviyorumları bırak. Yürek alışkanlığı yap beni sevmeyi. Emeğini koy sevginin üstüne. Kırık dökük hayallerimi hayallerin say. Öyle gel. Biliyorsun, dünya güzel bir yer değil artık. Ben de sevmiyorum insanları eskisi gibi. Bizdik dünyayı güzelleştiren. Yoksa benim hatırım bizin hatırına gel. Sevmek bir çeşit delilik hali madem. Bırak aklın dünya işlerinde kalsın. Sen koy yüreğini avuçlarına. Öyle gel.